Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben psikiyatri uzmanı Doktor Sevim Hacıarifoğlu Tolunay. Bugün sizlere dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğundan bahsedeceğim. Çocukluk çağında başlayan ve etkisi tüm bir yaşama yayılabilen kronik seyirli bir psikiyatrik bozukluktur. Bireyin akademik başarısı, aile hayatı, sosyal ilişkileri ve özgüvenini olumsuz yönde etkiler. Toplumdaki yaygınlığı çocukluk çağında %8, ergenlik döneminde %6 ve erişkinlik döneminde %4 olarak bildirilmektedir. Yani çocukluk çağında başlayan dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsel davranışlar ergenlik ve erişkinlik döneminde de devam eder. Yaşın ilerlemesiyle birlikte bazı belirtilerde, özellikle hiperaktivitede azalma görülür. Erişkinlik döneminde bir işe başlayamama, başlanılan işin sürdürülmesinde zorluklar, akla ilk gelen şeyi söyleme, sonucunu düşünmeden hemen eyleme geçme, öfke kontrol sorunları, trafikte sıkıntılar, evlilik ve işle ilgili sorumlulukların yerine getirilmesiyle ilgili zorluklar, unutkanlık, keyif aldığı, aşırı sevdiği şeylere aşırı odaklanma hali görülür. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu sebebi başlıca kalıtımsal faktörler ve beyindeki yapısal ve işlevsel bozukluktur. Çevresel faktörlerin etkisi ise bilimsel olarak kanıtlanmış değildir. Karşıt olma karşı gelme, davranım bozuklukları, panik atak, takıntı hastalığı, depresyon, bipolar bozukluk gibi bazı psikiyatrik hastalıklar sıklıkla görülür. Tanı bir psikiyatri uzmanı tarafından iyi bir klinik değerlendirme neticesinde konur. Tanıda kullanılan bu hastalığa özel bir test veya yöntem yoktur. Bazen bir takım laboratuvar incelemeleri, beyin görüntüleme yöntemleri ve psikolojik testler tanı ve ayırıcı tanıda kullanılır. İlaç tedavileri bütüncül tedavi yaklaşımının temelini oluşturur. Ek olarak sorun odaklı, yapılandırılmış, amaç odaklı psikoterapiler de tedavi başarısını oldukça artırır. Sonuç olarak dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu sanıldığından çok daha sık görülen psikiyatrik bir bozukluktur. Bu sebeple de erken tanı ve tedavi oldukça önemlidir. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler dilerim.